Merhaba arkadaşlar. Sizlere güzel bir model göstereceğim. Ben yeşillerinden üç tane yaptım. iki de çiçeğini yaptım. Evet, şimdi size yeşillerin yapılışını göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk önce bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekiyoruz. bir, iki tane ip doluyoruz. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, beş tane zinciri atlayıp altıncı zincirimizin içine batıyoruz. bir, iki, üç defa da çıkarıyoruz. Evet, burada dolgu işlemimiz bu tarafında kaldı. Şimdi bu tarafına dolgu işlemi yapacağız. bir, iki zincir çekiyoruz. İlmeğimizi alıp bu halkamıza dolgu işlemi yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane dolgu işlemi yapıyoruz. bir, iki zincir çekiyoruz. Evet, aynı halkamıza ilmek almadan batıyoruz ve bu ilmeğimizin içinden çıkarıyoruz. Şimdi bir zincir çekiyoruz. Şöyle bu dolgumuz da bu tarafta kaldı. Halkamızın bu tarafına da sık iğne yapıyoruz. İlmek almadan batıyoruz. Bir defa da çıkarıyoruz. iki, üç, dört, beş tane dolgu işlemi yapıyoruz. Şöylece alıp ilmeğimizin içinden çıkarıyoruz. Şu şekil oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincirimizi çekiyoruz. iki ilmek alıyoruz. iki, üç, dört, beş tane zincirimizi atlıyoruz. altıncı zincirimizin içine batıp Çıkarıyoruz. Şöyle bir, iki, üç defa da çıkarıyoruz. Şimdi bu dolgumuzun olduğu tarafa sık iğne yapacağız. Bir zincir çekiyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğnesi yaptık. Halkamıza batıp şöyle çıkarıyoruz. Bir, iki zincir çekiyoruz. Evet arkadaşlar, bu dolgumuzun olduğu tarafa sık iğnemizi yaptık. Şimdi bu tarafa da dolgu işlemi yapacağız. İki zincirimi çektim. İlmek alıp halkama dolgu işlemi yapıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı tane dolgu işlemi yapıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. İlmek almadan batıp ilmeğimi içinden çıkarıp bir zincir çekiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle dolgularımızın biri bu tarafta, biri bu tarafta. Evet arkadaşlar, bu sık iğnemizin ortasına battım. Şimdi ilmek alıyorum. Buradaki dolgu işlemimize geçiyoruz. Bir, iki, üç, dört defa aynı yere batıyoruz. Bunları şöyle bir, iki defa da çıkarıyoruz. Bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Bu uç kısmına batıyoruz. Evet, bir tane obje oluşturuyoruz. İlmeğimizi alıyoruz. Hemen yanına batıyoruz dolgumuza. Bir, iki, üç, dört defa batıp, evet, iki defa da çıkarıyoruz. iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Bu uç kısmına batıp bir defa da çıkarıyoruz. İlmeğimizi alıyoruz. Hemen dolgumuzun yanına batıyoruz yine. bir, iki, üç, dört defa batıp iki defa da çıkarıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekip ucuna batıp objeyi oluşturuyoruz. Evet arkadaşlar. bir, iki, üç, dört defa batıyoruz. İki defa da çıkarıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekip ucuna objesini oluşturuyoruz. İlmeğimizi alıyoruz. Yanındaki dolgusuna batıp iki, üç, evet dört defa yaptık. iki defa da çıkardık. bir, üç, dört zincir çekip ucuna objesini yapıyoruz. İlmeğimizi alıp yine yanındaki dolguya iki, üç, dört, evet, ilmeklerimizi çıkarıyoruz. üç, dört zincir çekip objemizi oluşturuyoruz. Evet, ilmeğimizi alıp bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Objemizi oluşturuyoruz. Evet arkadaşlar, çiçeğimiz. Şimdi burada beş tane sık iğne yapmıştık. Onların şu orta kısmına ilmek almadan batıyoruz. Evet. Bu ilmeğimizin içinden çıkarıyoruz. Şöyle bağlantımızı yaptık. İlmeğimizi alıp buradaki dolgu işlemimizin içine geçiyoruz. bir, iki, üç, dört. Evet. bir, iki, üç, dört zincir çekip objemizi oluşturuyoruz. Evet, ilmeğimizi alıyoruz.
Evet arkadaşlar, hep aynı işlem olduğu için ben bu uca kadar bunu yaptım. Size şimdi dönüşünü göstereceğim. bir, iki, üç, dört. Burada dört tane zincir çekiyorum. Bu sık iğnemizin ortasına batıyorum ve bir defa da çıkarıyorum. Evet, şöyle. Şimdi ilmeğimizi alıyoruz. Buradaki dolgumuza dönüyoruz. bir, iki, üç, dört. Evet, iki defa da çıkarıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Objemizi oluşturuyoruz. İlmeğimizi alıp yanındaki dolguya bir, iki, üç, evet, dört defa batıyoruz. Bir defa da çıkarıyoruz. İki defa da bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz ve uç kısmına batıyoruz. Objemizi oluşturuyoruz. İlmeğimizi alıyoruz. Hemen yanındaki dolguya geçip bir, evet arkadaşlar, burası karıştı, çıkardım. bir, iki, üç, dört. Evet, iki defa da çıkarıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekip ucuna batıyoruz. Objemizi oluşturuyoruz. İlmek alıyoruz. Yine yanındaki dolguya geçiyoruz. bir, iki, üç, dört ve iki defa da çıkarıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekip objemizi oluşturuyoruz. İlmeğimizi alıp yine yanındaki dolguya geçiyoruz. bir, iki, üç, dört. Evet, iki defa da çıkarıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekip Evet, objemizi oluşturuyoruz. Arkadaşlar yine yanındaki dolgumuza geçiyoruz. bir, iki, üç, dört. Evet, iki defa da çıkarıyoruz. iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Objemizi oluşturuyoruz. İlmeğimizi alıp yine yanındakine bir, iki, üç, dört tane dolgu yaptık. İki defa da çıkarıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Objemizi oluşturuyoruz. Evet, şimdi bu sık iğnemizin ortasına işlem, bu üstüne işlem yapmıyoruz. Sadece bu orta yerine batıyoruz. İçinden çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar. Şu şekil oluyor. Buradaki dolgularımıza devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ben şöyle şu şekilde yaptım. Şimdi size sonuncusunun yapılışını göstereceğim. Evet, iki tanesini yaptım. İlmek alıyoruz. Yanındaki dolguya batıyoruz. bir, iki, üç, dört tane ilmeğimizi çıkarıyoruz. Şöyle iki defa da çıkardık. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Objemizi oluşturuyoruz. Evet, ilmek alıp yine yanındakine iki, üç, dört defa batıp bir, iki defa da çıkarıyoruz. iki, üç, dört zincir çekip objemizi oluşturuyoruz. Evet, ilmek alıp yanındaki dolguya bir, iki, üç, evet, dört defa batıyoruz. İki defa da çıkarıyoruz. iki, üç, dört zincir çekip objemizi oluşturuyoruz.
İlmeğimizi alıyoruz. Yanındaki dolguya geçip bir, iki, üç, dört defa batıyoruz. iki defa da çıkarıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Uç kısmına batıp objemizi oluşturuyoruz. Evet, ilmek alıyoruz. bir, iki, üç, dört defa batıp iki defa da çıkarıyoruz. iki, üç, dört zincir çekip objemizi oluşturuyoruz. Evet ve bu tarafı sık iğne, onun orta kısmına eklememizi yapıyoruz ve bitiriyoruz arkadaşlar. Şöyle size örneğimizi. Evet arkadaşlar, bundan böylece çanta sapı da yapabilirsiniz. Bunları böyle örüp şu uç kısımlarından ekleyip genişletip şöyle yelek de yapabilirsiniz. Çanta da yapabilirsiniz. İsteğe göre şu uçlarından eklersiniz. Her şeye dönüştürebilirsiniz.